Kent Bonibon ve de Bonibon.
Günaydın Türkiye'm. Yeni yılda da her gün yeniden günaydın. Gün günaydınla başlar.
Kent Jelibon. Her yaştaki sizlere.
Bu kadarı da olmaz. Hürriyet yedi kişiye go-kart veriyor. on yedi kuponla katılın, go-kart heyecanını, go-kart zevkini siz de yaşayın. Ayrıca üç mini spor otomobil, on yedi skate bike. İlk kupon yarın. Hürriyet, Büyük Gazete.
Türkbank. Güçlü Türkbank dört yüz on şubesiyle sizinle. Gelişmiş elektronik sistemleri, sekiz bin uzman personeli ve akılcı yönetimiyle Türkbank yetmiş altı yıldır sizinle. Türkbank yeni yılda da yine sizlerle mutlu, yine sizlerle güçlü. Türk Ticaret Bankası, Türkbank, ikinci adresiniz.
Bugün hayatımın en mutlu günü. Çünkü nihayet seninle beraberim.
Ben de seninle olduğum için çok mutluyum.
Biliyor musun canım, gerçekten çok güzelsin. Saçların harika, gözlerin olağanüstü. Hele şu parfümünün kokusu, bayılıyorum bu kokuya.
Oh, ne kadar safsın hayatım. O duyduğum ferahlatıcı koku Oli.
Kent Olips. Siz de deneyin.
Türkiye Gazetesi'nden herkese üç değerli hediye. Mini dikiş seti. Hep yanınızda bulunsun, gerektiğinde yardımcınız olsun. Nasrettin Hoca Keloğlan'a İngilizce öğretiyor kitabı ve bu kitabın kaseti. Her biri otuz kupona. İlk kupon bir Ocak'ta Türkiye'de. Türkiye, huzur veren gazete.
Tat. Çağın ileri teknolojisiyle dev fabrikalarda üretilen Tat. Yıllardır güvenin, lezzetin adı Tat. Tazeliği, titizlik ve özenle evinize getiren sağlıklı, nefis, mis gibi Tat. Sevilen, seçilen Tat. Uluslararası kalitesiyle ülkemizin gururu Tat. Mustafa Kemal Paşa, Karacabey, Yenişehir fabrikalarıyla, Japonya'dan Amerika'ya ihracatıyla Tat. bin dokuz yüz seksen dokuzda yirmi beş milyon dolar ihracatını bin dokuz yüz doksanda iki katına çıkartmayı hedefleyen kalitesi belgelenmiş Tat.
Anne geliyorlar.
Tatlar hazır.
Tatlı bin dokuz yüz doksanlar.
Şu topi topu ye, kendine gel. Şampiyon sen olacaksın. Adamın soluna dikkat et. Hadi göreyim seni.
Kent Topi Top. Siz de deneyin.
Günaydınla yeni yıla, günaydınla yeni güne. Taze, doğru haberle her gün yeniden günaydınla.
Merkez Sigorta, bin dokuz yüz doksan yılında da otuz trilyon liralık teminat vermeyi hedefliyor. Merkez Sigorta, Çağdaş Sigortacılık Merkezi.
Ferdi Tayfur'un seyirci rekoru kıran Gülhane konser kaseti çıktı. Kasetçinizde.